Bir iki sınav yapma arayüzüne ve web sitesine çok aşinayız. Quizalize iyilerinden bir tanesi. Burada birçok farklı soru yönünü, yöntemini ve sınav yaparken gerçekten farklılaştırabilmeniz için önerdiğimiz sitelerden bir tanesi. Bence 3 tane deneme hakkınız var. Deneyerek başlayabilirsiniz. Kurum sizin için satın alır almaz o kısmını bilmiyorum ama buradan bir demo alarak bence buradan mutlaka bir sınav deneyin. Çünkü birçok türde sınav oluşturabileceğiniz, ön ölçme, süreç ölçme, sonuç ölçme oluşturabileceğiniz ve farklılaştırabileceğiniz bir alan burası. Burası için yani burayı en azından kullanmayı bir kez deneyin yaş grubunuza göre. Burada da özellikle çalışma kağıtları hazırlarken farklı çalışma kağıtları hazırlamak için kullanılabilecek, yine dersinizi farklılaştırırken farklı öğrenen öğrencilerinize farklı şekilde hitap edebileceğiniz birçok farklı örnek kağıdın bulunduğu ve kendi kağıdınızı ortaya koyabileceğiniz bir alan burası. EaselMe. Bunu da öneriyoruz diyebilirim. Bu da yine bir ölçme değerlendirme için kullanılan web sitesi. Bu da fena değil. Burada ama bir soru bankası gibi şeyler de var. Ama benim ilk tercihim her zaman Quizalize olacaktır. Bu da fena değil. Bunu da kullanabilirsiniz. Bunun dışında Quizflight var. Quizflight'ta online'da Türkçe arayüzüyle bizleri Türkçe karşılayan, hani İngilizce ile dil konusunda oluştururken Google Translate'te yaşanacak terminolojik kazaları önüne geçmek için Türkçe arayüzüyle, Türkçe desteğiyle kullanabileceğiniz bir quiz web sitesi. Özellikle süreç ölçme ve sonuç ölçme için sık sık başvurduğumuz sitelerden bir tanesi olarak belirtebilirim. Burada da bir MapHub haritalarla bir etkinlik düzenlemek ve etkinliklerinizi farklılaştırmak isterseniz kullanabileceğiniz farklı bir etkinlik tasarlamak için kullanabileceğiniz bir site. MapHub güzel haritaların olduğu, belli yaş gruplarına, tüm yaş gruplarına hitap edebilecek farklı etkinlikler tasarlayabileceğiniz, belki kutu oyunu gibi bir şeyler tasarlayabileceğiniz, çocuklara belli yerlere geldiğinde farklı yönergeler verebileceğiniz, şuraya gelirsen, buraya geldiğinde, buraya geldiğinde ya da buraya gelen öğrenciler, şuraya gelen öğrenciler farklı bir şey yapıyor gibi farklılaştırma için derslerinizi daha eğlenceli ve daha öğrencilerin uzaktan eğitimde dikkat çekeceği, onların dikkatini çekebileceği ve daha dersi merakla, ilgiyle takip edebilecekleri bir hale getirebileceğiniz bir web sitesi diyeyim. Blooket de yine benzeri bir öğrenme ile ilgili oyun, öğrencilere daha böyle alt yaş grupları için özellikle oyunlar tasarlayabileceğiniz, sorular yazıp belli bir oyun modu, belli oyun modları var. Bu oyun modlarında kendinize ve öğrencilerinizin uygunluğuna göre belki bazı öğrencileriniz, bazı sınıflarınızda daha farklı bir modda oyun oynamanız gerekebilir. Yani yine sizin keşfedeceğiniz, öğrencilerinizin hazır bulunuşluğu ve onların ilgilerine göre buradan kendinize bir oyun türü ya da sınıflara göre farklı oyun türleri oluşturabilirsiniz. Triventi de çok güzel. Biraz daha üst yaş, ortaokul veya ondan sonrası için çok güzel kullanılabilecek. Yine bir Classroom Quiz sayfası. Yani farkındaysanız sürekli Kahoot alternatif sunuyorum. Çünkü artık öğrenciler de Kahoot'tan sıkıldı. Kahoot görmek istemiyorlar. Bunların hepsi öğrencilerinizi farklılaştırma yapmadan önce işte hazır bulunuşluğunu, belki öğrenme tercihlerine göre, belki ilgilerine göre, yaş gruplarına göre kullanabileceğiniz ve dersin başında, ortasında, sonunda kullanabileceğiniz web sitesi örnekleri bunlar. Triventi de bunlardan biri. Quizflight Türkçe olmasıyla faydalı. Triventi ile Quizalize da yine önerdiklerim arasında. Bizim çıkışta yapacağımız bir Answer Garden var. Özellikle çıkış kartı ya da derse giriş etkinliğinde o konuyla ilgili ya da kavramsal öğretimde çocuklara beyin fırtınası yaptırmak için kullanabileceğiniz bir web sitesi Answer Garden. Belki biliyorsunuzdur. Benim en çok sevdiklerimden biriyle de sonlandırayım. Faceit. Şimdi bu Faceit'i ben genelde dersin girişinde çocukların hazır bulunuşlukları ya da çocukların ilgisine göre böyle bir fotoğraf üstüne konuyla ilgili bir konuşma balonu. Burada siz bir sürü fotoğraf önerebiliyor. Buradan sizin anlatacağınız konuya göre size böyle farklı resimler, güzel kaliteli resimler bulup öneriyor. Ben buraya dersin girişinde çocukların merakını, ilgisini çekebileceği dersle ilgili kendi mesajımı aktarmak istediğim bir fotoğrafı Uygun fotoğrafı bir konuşma balonuyla yerleştirerek o günkü hissiyatımı, derse girişi, çocukların konuyla ilgili meraklarını cezbedecek şekilde tasarlıyorum. Bunu kullanıyorum. Bence biraz böyle siz de bunu bir inceleyin, bu siteyi. Bir eminim bir dersinizin bir yerinde dersinize bununla girip ya da bununla çıkabilirsiniz dersinizden diye özce size Edmodo'da bahsettiğimiz birçok Web 2.0 aracından bizim en yeni gördüğümüz, orada bulunmayan bazıları yok orada. Özellikle üzerinde durmak istediğimiz, özellikle dersin giriş ve çıkışı ile ilgili en önemli kısımları o. Giriş ve çıkış etkinlikleri. Oralarda kullanabileceğiniz bazı web siteleri bunlar. Bunlarla ilgili kendi ders grubunuz, yaş uygunluğu, sınıfınız, okulunuz, okulun durumu, bir sürü şey belirleyici hangisini tercih edeceğiniz. Hepsini bir deneyin diye öneriyoruz. Zaten sunumu da paylaşacağız. Videoyu da Sayın Hocam, Mevlüt Hocam paylaşacağız değil mi eğitim videosunda? Orada da tekrar bakıp kendiniz, kendi kendinize bunların içinde yolunuzu bulabilirsiniz. Hangi açıdan, hangi branşta, hangi ders öğretmeni nasıl katacağı. Ama eminim buradaki Quizalize, Quizflight ve Triventi'nin birini mutlaka öğretmenimiz bir gün, buradaki herhangi bir öğretmenin bir gün bir yerde kullanacak.
Aynı